Fatsa ilçemizde Yukarı Tepe'de siyanürle işletilen bir altın madeni vardı. Fatsa halkıyla, Fatsa Çevre Derneği ile beraber verdiğimiz büyük mücadele sonunda buranın yeni ruhsat almasını engelleyerek mahkeme kararıyla işletmesini durdurmuştuk. Ancak Fatsa'ya sadece beş kilometre yukarıda olan bu alan büyük tehlike barındırıyordu. Siyanür havuzu aşırı bir yağmurda veya bir deprem hareketinde taşma riskiyle Fatsa için felaket oluşturabilecek durumdaydı. Burayla ilgili şirketin taahhüt ettiği rehabilitasyon çalışmasının yapılmadığından hareketle şikayette bulunduk. Ve Maden Petrol Genel Müdürlüğü MAPEG geçtiğimiz günlerde sitesinde bölgede rehabilitasyon çalışması yapıldığını, şirketin görevini yaptığını ifade eden bir paylaşım yaptı. Ya acaba hakikaten doğru mu diye biz alana gittik, baktık. on beş hektar alana iki yüz bin ağaç dikildiğini yazıyor. Yani bir metrekareden daha sık ağaç dikmeniz gerekiyor. Yani bu rakamlar doğruysa alana baktık gittik ki öyle bir şey yok. Öyle bir ağaçlandırma çalışması da yok. Bunun üzerine oradan isyanımızı dile getirdik. MAPEG, sen halkın hakkını mı savunuyorsun bir kamu kurumu olarak, yoksa buradaki şirketin hakkını mı savunuyorsun? Şirket adına mı açıklama yapıyorsun? Ve bunun üzerine bir soru önergesi verdik. Soru önergemiz burada. Gelen cevap da burada. Maden Petrol Genel Müdürlüğü'nden gelen cevap adeta bizi doğrular nitelikte. MAPEG'in bir kamu kurumu olarak halkın, ülkenin hakkını korumak yere bu siyanürle işletilen maden şirketin adına sözcülük yaptığı ortaya çıkıyor. Bakın aynen cevapta şöyle. Hani ben sormuştum ya, bir metreden daha dar alana nasıl ağaç bu kadar sık dikebildiniz? on beş hektar alana iki yüz bin ağacı nasıl sığdırdınız diye gelen cevap aynen şöyle diyor. Okuyorum. Bu alanlarda dikilen ağaç sayısına ilişkin veriler maden ruhsat sahibinin beyanlarına, onların verdikleri raporlara dayanarak yazıyoruz. Yani diyor ki ben buradaki ağaçları saymıyorum, firma bana bu sayıları verdi. O zaman sen kimin adına sözcülük yapıyorsun MAPEG? Dediğimiz doğru muymuş? O yüzden bu ülkenin kamu kurumlarını, millet adına, halk adına iş yapan kurumlarını halktan yana, ülkeden yana olmaya davet ediyorum. Ve yaptığınız bütün numaraları takip etmeye devam edeceğiz. Yeşil Fatsa'nın bağrındaki o sarı çıbanı da kapattırana kadar mücadelemize devam edeceğiz.